Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. ODİNE Teknoloji lotların ne kadarı satıldı? Şöyle üç günlük süreçte ODİNE Teknoloji'de ne kadar lot satılmış? Tavanda ne kadar lot varmış ve bundan sonra kaç tavan daha yapar? Böyle onları bir hesaplayalım. ODİNE Teknoloji her, bütün yatırımcılara sekiz ya da dokuz lot vermişti. Bireysel yatırımcılara. Kurumsal tarafı bilemiyoruz tabii ki. Şöyle hisse şu anda üçüncü tavanını yapmış durumda. Eğer bugün de tavan yapmış halinde dördüncü tavanını yapmış olacak. sekiz lot olan yatırımcılar üçüncü tavanda yetmiş dokuz T L para kazandı. dokuz lot olanlar ise seksen dokuz T L para kazanmış durumda. Eğer hisse bugün de tavan yapması halinde dokuz lotu olan yatırımcılar yüz yirmi beş T L para kazanmış olacak. Bugün de tavan yapma ihtimali zaten e, yüksek bir ihtimalle bugün de tavan yapacak hisse. Şöyle bir bakalım. Dolaşımda kırk dört milyon yüz doksan yedi bin yetmiş bir adet lotu var. E, bu halka arza satılan lot miktarı. Halka arz fiyatı da otuz T L idi. Hissenin halka arz fiyatı, e, şu anki fiyatı otuz dokuz nokta doksan iki T L'ye gelmiş durumda. Bugün de tavan yapması halinde hissenin fiyatı, hissenin, bir hissenin fiyatı kırk üç lira doksan kuruş olacak. Birinci gün hisse ilk tavanında tavanda altmış iki milyon yedi yüz altmış bin tavanda bekleyen, alışı bekleyen lot vardı. iki yüz elli beş bin adet lot satıldı. E, dolaşımdaki lotların binde elli dokuzu demek. İkinci gün tavanda elli yedi milyon yüz doksan bir bin adet lot vardı ve elli bir bin lot satıldı. Binde biri satılmış oldu. Üçüncü gün tavanda kırk dokuz milyon altmış dört bin lot bekleyen lot vardı ve yüz otuz altı bin yedi yüz seksen sekiz adet hisse satıldı ve binde üçü satıldı. Şöyle bir topladığımızda hepsini bugüne kadar dört yüz kırk üç bin beş yüz yetmiş dört adet hisse satıldı ve dolaşımdaki lotların binde biri satıldı. Yani bu şu demek, e, ODİNE Teknoloji gibi bir hissede e, ne zaman tavan bozar konusuna gelirsek yüzde onun üzerine çıktığında tavan bozar. Bu kurumsal yatırımcıların elinde de e, yüzde kırklık bir lot miktarı var. Onu da ilave edelim. Burada kurumsal, kurumsal yatırımcılar ne zaman satacağını bilmiyoruz. Şu an için hissede herhangi bir risk yok. Tavan bozma ihtimali sıfır. Hatta alış yapma ihtimali de sıfır. Yani buradan bireysel yatırımcıların e, bu hafta içerisinde hani belki olursa e, kurumsal taraftan yüklü bir satış gelirse veya e, yat-, bireysel yatırımcılar paniklerse e, Cuma günü diyorum belki bir ihtimal alma ihtimalleri olabilir. Ha, onun dışında ben e, Odine Teknoloji'de tavan bozma ihtimalini hiç öngörmüyorum. Tavan bozma ihtimali sıfır. E, alış e, imkanı verirse o da Cuma günü verebilir diye düşünüyorum. Bakalım, bekleyeceğiz, göreceğiz. Ee, yine gün gün takip edeceğiz. Gün gün bunları yine size analiz edeceğiz. Diğer hisselerde olduğu gibi. Peki arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler, bol kazançlar.